Marika Hanımcığım kusura kalmayın. Yani size emrivaki olacak ama kulüpten arkadaşları yemeğe davet etmek zorunda kaldım.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil Cevdet Beyciğim. Ben fevkalade güzel yemekler hazırlayacağım. Harika ağırlayacağız onları.
Ona şüphem yok zaten. Evde bir eksiklik varsa lütfen kızlara söyleyin, onlar hallederler. Siz kendinizi yormayın lütfen.
Asla kızları bu işe bulaştırmam. Ben de güne duruyorum. Çok güzel yemekler hazırlayacağım. Hiç merak etmeyiniz.
Biliyorum, biliyorum. Ahmetler Avrupa'dan yeni dönmüşler. Bir hafta sonra da Afrika'ya geçeceklermiş. Başka zaman denkleştiremedik. Ben de gelin dedim, ne yapayım?
Çok iyi dediniz. Sizin aklınız hiç takılmasın böyle şeylere. Ben halledeceğim dedim.
Ona hiç şüphem yok. Size güveniyorum zaten.
<laughs> Ay çok iyi oldu bu, çok çok.
Kazım, bana bak lan. Şimdi Cevdet Bey amcaların misafiri gelecek ya. Bence biz bir iki gün uzayalım diyorum. Başka bir yerde kalalım ha.
Ne alakası var lan? Ben hayatta ziyafet falan kaçıramam.
Biz ne anlarız lan sosyete yemeğinden?
Vallahi Selami doğru söylüyorsun ya. Ama benim için çok zor olacak bu ziyafetten vazgeçmek.
Pekmen gibisin. At ağızlı önüne gelen her şeyi yiyorsun lan. Canımı sıkma benim. Gidelim Marika ablayla konuşalım. Bir iki gün uzayalım ya.
Hı, peki madem öyle olsun Selami.
<clears throat> Cevdet Bey amcacığım, biz bu akşamki yemeğe katılmasak olur mu?
Ne demek katılmasak olur mu? Olmaz.
Ya şimdi Cevdet Bey amcacığım, biz zaten yeterince rahatsızlık veriyoruz size, zahmet de veriyoruz. Yani arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla baş başa kalıp öyle de ağırlayamıyorsunuz insanları. Bir şey yapalım, gidelim yemekten sonra geliriz. Değil mi, değil mi Kazım? Sen de bir şey söylesene lan.
Tabii tabii biz gidelim yemekten sonra geliriz Marika abla. Bizim zaten başka başka işlerimiz var. Onları acil halletmemiz gerekiyor.
Ah be, ne işiniz varmış sizin? Ha?
Biz sinemaya gideceğiz.
Hah, biz sinemaya gidecektik. Yeni film gelmiş de onu izleyeceğiz, şey yapacağız.
Evet.
Ah, ah çocuklar, ben sizin ne yapmak istediğinizi gayet iyi anlıyorum. Ama olmaz. Siz de bu evde yaşıyorsunuz ve bu yemeğe katılacaksınız. O kadar bitmiştir, anlaşıldı mı?
Marika Hanım son sözü söyledi. Bitmiştir.
Anlaşıldı Marika abla. Abla akşama hangi tatlıyı yapacaksın?
Çok güzel tatlılar yapasayım. <laughs>
Selami kızma canım, biz de başka zaman sinemaya gideriz artık.
Aferin çocuğum.
Ulan Cuma, Allah senin belanı vermesin lan. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza, biliyorsun değil mi?
Bela okuma be ya. Bela okuma Allah Allah. Ne geldiyse Allah'tandır be ya. Hem yağmur da yağmıyor. Girin eve oturun be ya.
Cuma Allah belanı versin saldırırım sana bak. Lan evin tavanı akıyordu, tamir etmeye gittin, komple üstünü açmışsın, kabriyo olmuş lan ev. Ne anlatıyorsun? Zaten senin yüzünden Jet Sosyete'yle yemek yemek zorundayız.
Kapçık ağzıya bak be ya. Teşekkür edeceğini bana cak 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 konuşuyor karşımda. Aa, ben olmasam siz o jet sosyetede değil, yemek yemek rüyanızda bile göremezsiniz be. Evde siz menemene böyle ekmek banıyordunuz. Ey yavrum ey. Ayrıca iş konusuna gelince tamamen İsmail yüzünden be ya. Vallahi ağır aksak gidiyor yani. Siz bana ateşlesiniz 1000 lira, ben yanıma bir eleman alacağım, jet hızıyla halledeceğim onu ama sizde de para yok be ya. Ne yapacağız? Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Abisinin sizin işiniz cumaya kaldıysa ayvayı yediniz siz.
Ya o değil de siz yemekte ne yapacaksınız? Ben onu merak ediyorum asıl.
Ne bileyim be kardeşim ya, gerim gerim geriliyorum zaten. Elim ayağıma dolaşmış. Allah vere de Marika ablayı rezil etmesek. Şimdi sonuçta yani kadın öyle ya da böyle hani gün görmüş bir İstanbul hanımefendisi.
Mama öyledir.
Ya bak mıhtarı bile kültürlü bir insan yapmış oğlum.
İşte burada yanıldın. Bilgi çağında kültürlü olmak için gün görmüş ana baba gerekmez. Kültür mantarından birazcık tatlansan yeter. Söyleyin bakayım bana, ordör nedir? Supla nedir? Hangi çatalla ne yenir?
Sapla mı dedi la o? Ordu evi ne alakalı? Ne diyorsun oğlum sen?
Supla, tabağın konduğu tabak.
Niko, ne diyorsun oğlum? Allah'ın aşkına biz Kazım'a tabaktan yemeği zor öğretmişiz. Sen tabağın tabağından bahsediyorsun be kardeşim. Ne diyorsun Allah'ın aşkına ya?
Selami, sizin acilen hızlandırılmış görgü kursuna ihtiyacınız var.
Nerede gidelim baba? Gidelim alalım hemen.
Ben bilmem, bir bilineninden öğrenebilirsin.
La oğlum alayım Kazım'ı işte hamamdan geleyim. Sen biliyorsun, sen öğret bize.
Hiç uğraşamam, dünya kadar iş birikti muhtarlıkta.
Çok güzel. Süper. Sağ ol. Tabii bu kitaptan kafanı kaldırmazsan iş birikir. Cuma lan bir şey diyeceğim. Senin bu eğitimci eğitimci tanıdıkların var ya, onlardan bir şey yapsak.
Yok be ya, ben de Emrecan'ın okul işleriyle hallediyorum. Hoca hoca koşturuyorum. Vallahi çok işim var. Ben size muhatap olamayacağım.
Oğlum ben ne yapacağım ya?
Kardeşim en muhteşem fikir, en şahane fikir yine bende ha bak.
Ne lan o?
Gizem.
Aa, harbiden ha. Lan ben o zaman Kazım alayım oraya doğru bir yalı yalı akayım. Tamam sıkıntı yok.
Ak bakalım hadi.
Lan Kazım! Şş, alo! Kazım!
Kuzu, ay ne kadar iyi ettin de geldin. Ay bilir misin ki bu kadar yemeği nasıl yetiştireceğim diye kara kara düşünürdüm.
Sen hiç merak etme anne. Şimdi hepsini bir anda bitiriveririz. Tabii biz niye bu kadar çok kişi yemek yapıyoruz ya? Kaç kişi gelecek?
Ha, iki kişi gelecek ama tabii Selo ile Kasım da var.
Yapma ya.
Evet.
Ya Kazım'la Selami ne anlar bu yemeklerden? Bir de seni rezil edecekler üstüne. O Kazım elleriyle dalacak sofraya.
Ah, çok ayıp Bahar, çok ayıp. Allah Allah, neden öyle dedin canım? Onlar da bu evde yaşıyor kızım.
Olmaz öyle şey. Önce onları adam etmek lazım.
Bak Bahar, Sakın onlara bir şey demeyesin. Bak kalplerini kıracak bir şey söylemeyesin sakın. Zaten gelmemek için direniyorlar.
İyi ya işte ne güzel. Sen niye ısrar ediyorsun o zaman?
Bahar, ben sana böyle öğrettim yavrum. Ha? Hiç misafir dışlanır.
Bence bazen dışlamak lazım ama.
Bahar! Bak yapma böyle şeyler. Kızarım sonra.
Sen hiç merak etme. Halledeceğim ben.
Hı, anladım. Senin aklında var bir şeytanlık ama göreceğiz bakalım neler var.
İşte öyleyken böyle kızlar. Acil bize yardım şart yani. Görgü takviyesi lazım.
Evet.
Yani ben elimden gelen her şeyi yaparım ama çok az vaktimiz varmış. Hemen başlamamız lazım.
Bir kere ben çok iyi bir öğrenciyim Gizemciğim. Yani pratik ve uygulamalı derslerde çok iyiyim. Şimdi biz buradan çıkalım, doğru bir lokantaya gidelim. Orada hem öğrenelim hem yiyelim. Ha? Ne dersiniz?
<laughs> Olmaz öyle lokantada falan. Bence biz evden çatal, bıçak, kaşık falan getirelim. Burada böyle gösterelim.
Aa evet doğru söylüyorsun. Öyle yapalım.
Olur vallahi. Kızlar bir şey diyeyim bak şu yemek mevzunu bir atlatalım. Allah belamı versin. Benden ne isterseniz dileyin ya. Benden canınızın istediğini dileyin yani o model.
Ya orası kolay da önce siz bir öğrenin. Sorbe nedir, ana yemek nedir, aparatif nedir, hangi yemek nasıl yenir?
Ay vallahi çok heyecanlandım. Yani ihtisasım olan yemek konusunda kendimi doktora yapıyormuş gibi hissediyorum vallahi. <laughs>
Tamam o zaman ben hazır olunca size haber vereyim.
Tamam.
Gizem ben çıkıyorum, Şevkat'e bakacağım. Hadi görüşürüz o zaman.
Tamam canım.
Biz de gidelim lan gel. Şey yapalım, araşalım.
Ha gidiyor musunuz?
Tamam tamam ben hazır olunca haber vereceğim size. Tamam.
Tamam hocam sağ olun.
Bay bay. Evet şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi bu gördüğünüz standart bir masa düzenidir.
Standart masa düzeni.
Gizem, canım kardeşim şimdi şu anda tam bir cümle kurmak isterim. Yanlış anlama ben bu yaşıma kadar yemiş olduğum yemeklerin hiçbirinde totalde böyle bir aparat kullanmadım. Bu nasıl bir şekildir ya?
Vallahi ben bu kaşıkla her şeyi halledebilirim.
Olmaz. Bu kaşık yemeğin başında çorba için kullanılır. Sonrasında kullanılmaz.
Kullanılmaz.
O zaman sizi dinliyoruz hocam buyurun.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Başlıyoruz. Alıyoruz.
Ne yapıyorsun Kazım? O peçete öyle açılıp boyna takılmaz. Boyna takmak ayıptır. Onu böyle katlayacaksın, dizlerinin üzerine koyacaksın. Evet, evet. Şimdi et yemeklerinde çatal sol elle, bıçak sağ elle tutulur. Bıçak ekmeğe sürülerek temizlenmez. Bıçakla da zaten yemek yenmez.
Bıçakla da zaten yemek yenmez.
Şimdi çok hızlı yemeyin, çok yavaş da yemeyin. Böyle masadaki insanların hızına ayak uydurmaya çalışın.
Masadaki insanların hızına ayak uydurmaya çalışın. Ya aşırı bilgi yüklemesinden patlayacağım vallahi şimdi. Karnım bile doydu Gizem Hanım ya.
Gizemciğim ya bir şey diyeceğim. Sen acaba bizden bu yemeğe gelsen mi ya? İnceden tüyo verirdin. Hani ben hiç başaracakmışız gibi düşünmüyorum şu durumu.
Çatal sağla.
Yok yok. Ben size güveniyorum. Siz başaracaksınız.
Başaracağız.
Ha, biz niye güvenmiyoruz acaba?
Sen öyle her şeyi yazacak mısın?
Not ediyorum.
Başaracağımı da yazdın mı?
Başaracağız.
Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum.
Et yerken çatal solda.
Hadi kolay gelsin size.
Of Kazım, of.
Şşş, neredesiniz lan? Ben de sizi arıyordum.
Tamam kızım, niye bağırıyorsun sen? Yine ne oldu sana? Yine menenjiti mi tuttu senin?
Şey ya, bizim bir küçük oryantasyon işimiz vardı da onun için şey yaptık Bahar.
Başlatmayın lan oryantasyonunuzdan. Kadın sizin yüzünüzden cicim aylarını yaşayamıyor. O yemeğe gitmek yok.
Bahar'cığım, şimdi her şeyi atar gider yapıyorsun eyvallah. Başımız üstüne de yemeğe de biz isteyerek gitmiyoruz. Marika abla tutturdu illa siz de geleceğiniz, siz de davetlisiniz diye ondan gidiyoruz yani. Mutlu değiliz, bir taraflarımızı yırtmıyoruz yemeğe gideceğiz diye.
Onu bunu anlamam bak. O yemekte pislik olursa hesabını bana verirsiniz.
Yok Bahar, herhangi bir pislik falan çıkmaz. Sen hiç merak etme, biz her şeye çalıştık Selami'yle.
Ah canım, neye çalıştınız?
Peçete dize konuyormuş.
Ah canım.
Bir de et sol elle, soble. Ya keşke menüyü öğrenseydik Selami ya. Bilmediğimiz yerlerden çıkmasaydı sorular.
Neyse siz villaya gelin de ne öğrenmişsiniz bir görelim bakalım.
Sebep?
Sınav var canım. Hem yazılı hem sözlü. Hadi oyalanmayın, yarım saate bekliyorum.
Olur, oturulur, konuşulur, sıkıntı yok.
Ayvayı yedik oğlum.
Senin için değişen bir şey yok ki Kazımcığım. Sen zaten bir ayısın, bir boz ayı olduğun için sende sıkıntı yok. Bana.
Bana...
Kardeşim bir çay ver Allah'ın aşkına, elim ayağım boşaldı ya.
Ya Selami, ben bu Bahar'dan çok korkuyorum oğlum. Bizim askerdeki çavuşa benziyor tıpkı.
Aga ne yalan diyeyim, ben de korkuyorum inceden biliyor musun?
Ya bütün öğrendiklerimizi unuttum ben ya. Şişt, ne yapsak, tekrar falan mı etsek?
Benim canımı sıkma Kazım, bak ağzına yüzüne vuracağım şimdi ya. Şu çayları bir çek ya. Al.
Her şeyi unuttuk ya. Allah Allah.
Yavaş oğlum yavaş, bir insan ol lan. Sen oğlum sen ne çeşit bir ayısın la. Şu parmağı kaldır kardeşim, şu serçe parmağını kaldır. Hah öyle çek aynen. Oha ayı oha oğlum höpürdetme lan çayı, insan gibi iç la. Şu çaya bakar mısın? Daha bir yudum almadım. Farkında mısın Kazım? Çayı bitirdin. O nasıl bir ağız oğlum? Ata ağızlı. Bitir de gidelim hadi, bitir de gidelim. Allah cezanı vermesin. Al içmiyorum ben, sen iç.
Evet. Gelin bakalım savsak talebeler. Otur masaya.
Olur.
Geçin geçin.
Bahar sen ne güzel şeyler yapmışsın öyle ya. Süper Bahar bunların hepsi vallahi.
Dokunma! Dokunma. Önce çatal bıçak sınavı yapacağım. Evet. Aparatif hangi çatalla yenir?
Bu çatalla.
Oha lan. Oha oğlum. Kız diyor ki başlangıç diyor, aperatif diyor. Sen yemeği bitirdin, sonuna geldin ya.
Yok. İkisi de değil. Bununla. Gördün?
Evet.
Tamam, bu soruyu bilemedik ama Bahar sen bize başka bir soru sor, kesin biliriz.
Evet. Tavuk nasıl yenir?
<laughs> Tavuk bildiğim yerden sordum. Tavuk nasıl yenir? Budu alırsın, kemikli kısmında tombul yerinden tutarsın böyle. Yok diye atarsın, kıkırdaklarını falan yersin. Bahar vallahi ben bir tavuk budu yerim. Kemiğini çıkartayım, üstünde zerre et kalmaz. Gıcır gıcır cilli gibi kemik kalır ortada bir tek.
Sus Kazım. Sus Kazım. Sus.
Bir de kanat olsa böyle acı soslu. Nasıl yenir vallahi anlatamam sana.
Yeter ya, yeter. Hay pikniğe mi gidiyorsunuz? Özel bir davete mi belli değil. Vallahi bak ikinizin de o gözünü uyuyacağım.
Bahar, Allah belamı versin. Biz bunu normalde sular seller gibi öğrendik. Şimdi böyle heyecan yaptık biliyor musun? O yüzden.
Neyse. Ben şimdi içecekleri getiriyorum içeriden. Bakalım ne, hangi bardakla içiliyor biliyor musunuz?
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Lan geri... Yapma oğlum, yapma. Ata ağızlı yeme oğlum, ne yapıyorsun?
Selami, kan şekerim düştü, dayanamıyorum. Canım yemek zorundayım.
Sus ata ağızlı.
Evet.
Kazım, Kazım.
Lan! Lan ne yapıyorsunuz siz? Vallahi öldüreceğim sizi. Öldüreceğim!
Bak.
Yok bu böyle olmayacak. Ben bunu anneme söyleyeyim. Ben de yemekte olayım. Ben ortalığı bunlara bırakamam ki ya.
Dikkat edeceksiniz tamam mı? Sakın. Sakın bir falso yapmayın.
Hoş geldiniz.
Geldiler, geldiler.
Buyurun buyurun bu taraftan.
Bas.
Aman efendim Vildan Hanımcığım, Ahmet Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cevdetciğim.
Efendim, hanımefendiciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanımefendiciğim iyi misiniz? Beyefendiciğim hoş geldiniz.
Efendim tanıştırayım, kızımız Bahar, Marika Hanım'ın kızı.
Memnun oldum.
Ben de.
Selami ve Kazım Beyler, aile dostlarımız. Birlikte kalıyoruz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ekmeğimizdeyiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi.
Aa, herhalde yemeğe geçebiliriz artık değil mi? Hanımefendiciğim buyurunuz, beyefendiciğim. Ben şöyle alayım, buyurunuz hanımefendi. İnşallah rahat gelmişsinizdir.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Kazım, Kazım bırak oğlum onu. Bırak, sen hiçbir şey dokunma, yeme bence, kalsın önünde.
Oğlum etrafta bu kadar güzel şey varken ben nasıl durabilirim ki?
Sus lan.
Ahmetciğim, Avrupa turuna çıkmıştınız.
Evet, çok güzeldi Cevdetciğim, çok.
Vildan Hanım?
Rüya gibiydi. Rüya gibiydi. Yani hiç dönmek istemedim. Malum sayılı gün çabuk geçiveriyor.
<laughs> Ne kadar güzel geziyorsunuz. Gezdiğiniz her yerde de her şeyleri yiyorsunuz değil mi? Yani gördüğünüz yerleri boş verip bize yediklerinizden bahseder misiniz acaba? Çok da...
Yani pizza diyorum, İtalya'da meşhur değil mi? Yerinde gidip gören kişiler olarak bana biraz pizzadan bahsedebilir misiniz? Nedir, ne değildir, nasıldır falan.
Tabii ki çok güzel pizza yapan yerler vardı. Ama biz karbonhidrat yemiyoruz. Daha çok sebze sotesini denedik.
Kazım Bey, siz ne işle meşgulsünüz efendim?
Şey efendim, hijyen sektöründeyim ben.
Ne kadar iyi. Hastanelerin dezenfekte işlerini yapan firmanız var herhalde.
Tabii tabii, aynen öyle. Kazım Bey kendisi sağlık sektörüyle meşguldür. Hastanelerle yakından bir ilişkisi vardır. Değil mi Kazım Bey?
İlginç bir sektör. Nasıl girdiniz bu işe? Yani nereden aklınıza geldi bu işe girmek?
<clears throat> Efendim o ana bizzat ben şahit olduğum için ben anlatmak isterim. Bir gün yine Kazım kardeşimizin böyle çenesi düştü. Haliyle hastaneye gitmemiz gerekti apar topar ki görmek üzeresiniz şu an çenenin ne kadar ağır olabileceğini siz tahmin edin. Çene de ağır ya, kafa aşağı basıyor tabii haliyle. Hastaneye girerken iki büklüm girdik içeri. Kazım kardeşimiz de yeri görünce Allah'ım buralar ne kadar pis deyip bu işe böyle bir girişte bulunuyor.
Ya tabii, aynen öyle oluyor. O günden beri de kendisi bu sektörde.
Ay ne enteresan bir hikayeniz varmış.
<gasps> Ne yapıyorsun Kazım? Kazım bıraksana onu.
Kazım, artık çıkardık diye düşünüyorum. Sen çık, peşinden geliyorum çabuk. Afiyet olsun efendim.
Beyler, beyler. Ne oluyor böyle ufak ufak? Nereye?
Cevdet Bey amcacığım, biz daha fazla rezil etmeyelim sizi. Bir uzayalım gidelim. Bitince geliriz tekrar ya.
Evet, biz sizi daha fazla rezil etmeyelim. Her şeyi birbirine karıştırdık zaten Cevdet Bey abi ya.
Ne demek rezil etmek? Niye rezil edeceksiniz ki? Olmadığınız insanlar gibi davranmayın yeter. Doğal olun.
Çok güzel söylediniz Cevdet Bey amcacığım da. Bu yanımdaki arkadaşın doğalı zaten ormanda yaşıyor.
Aa, çok ayıp, çok ayıp. Hadi gelin bakayım. Geçin içeri, geçin.
Doğal olan. Oğlum doğal ol bak.
İlahi Kazım Bey. Demek siz sokakta da peştemala dolaşıyorsunuz.
Tabii tabii, bu benim iş kıyafetim. Yani bir nevi üniforma gibi. Bakın bu takım elbiseyi de peştemalden diktirdim. Çok sıhhatli. Yani suyu böyle diye emiyor, cırt diye kuruyor.
Size de çok yakışıyor Kazım Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Selami Beyciğim, şu çay demleme işini bir daha anlatıverir misiniz bana? Evde demliyorum ama dışarıdaki gibi olmuyor.
Şimdi mevzu aslında kısa ve net Vildan ablacığım. Yani bunun formülü çayı yakmamak. Bu kadar.
Gördünüz mü işte bak. İçten ve samimi olunca nasıl düzeliyormuş işler.
Vallahi Cevdet Bey abi çok teşekkür ediyorum sana. Şimdi böyle delikanlılar cemaati olarak ben sizi komple hamama bekliyorum. Ablacığım çarşamba günleri de kadınlar günümüz var. Bekleriz.
<laughs> Geliriz inşallah.
Safiye, Safiye. Safiye. Safiye, Safiye. Safiye. Safiye, Safiye, Safiye.
Cevdet Bey.
Ha,
Cevdet Bey.
ha. Efendim Safiye.
Safiye kim?
Safiye, Safiye.
Cevdet Bey, Safiye kim? Ay, Safiye kimdir? Allah bir de Safiye çıkarttı başımıza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.